Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün Ekim'in 4. haftası. Hadi traktör kullanalım. Şaka şaka, bugün traktör kullanmayacağız. Bugün malum mesele olan lastikleri tekrar değiştireceğiz. Yani bizim amacımız herhalde şu, bu zamana gelene kadar lastik değiştirmek. Yani lastiği değiştirip değiştirip duruyorum. Şuraya çekiyoruz. Tamam mı? İstop etsene. Unutmuşum istop etmeyi. Varıyoruz. Şuna R'ye basıyoruz. Onları alalım. Şimdi traktör onu almazsa olmaz. Lastik. İstediğimiz lastiğimizi buradan seçiyoruz. Bak, dev gibi lastik. Bunu ayarlıyoruz. Teşekkür ederiz. Rica ederiz. Sağ olun. İyi günler. Böyle yapıyoruz. Bugün ne yapacağız peki? Evet. Bugün ne yapacağız size söyleyeyim hemen. Büyümüşler mi mısırlar, ona bakacağız. Hasada hazır. Bize şöyle hasata hazır bir tarla lazım. Daha sonra mısır tarlası lazım. Mısırların da hiçbir hasata hazır olmuyor şu anda. Bakın. 28 hasa, yani 28 tarla hasata hazır olması lazım. Olmuyor şu anda. Ama olduğunda gerçekten diyorum, hatta gidelim diyeceğim, neyle gideceğiz? Bu yavaş. Şunu sökelim. Onunla basarak gidelim. Çünkü diğer araçla gitmemiz bayağı uzun sürer. Bayağı bir yakın girdik herhalde. Değmedi. Değmedi lan. Yavaş. Değer diyordum, değmedi vallahi. Hemen asılalım gaza. Bak 3. viteste bile ben o traktörü geçebiliyorum ya. Yavaş yavaş abi, heyran ara sokaktasın. Araba uçuyor vallahi. Bu yolla bile basıyor yani. Fren fren.
Bak burası hazır aslında. Getirsek mi ki biçer döver? Bence kiralayalım bir tane getirelim. Bak buraya hasat etmemiz lazım çünkü. Biz etmezsek fazla bir edecek. Ha bir tane bir durun bakalım. Şu şöyle sağa çekelim. İstop edelim. Dörtlerimizi de yakalım ihtimallere karşı bir traktör gelir, traktör gelir. Biz yine yani yapmamız gereken şeyleri yapalım. Sonrasında Allah kerim. Buğday. Buğdayın olduğu herhangi bir tarla lazım bize şu anda. 16. tarla. 102 hazır. Abicim bizim aradığımız hiçbir tarla hazır olmuyor ki. Anlayamadım bu işi. Bir şeyleri biçmek istiyorum. Ama biçemiyorum. Bak mesela bir sürü tarla var. Ama yani hiçbiri ne oluyor lan? Ama yani işte dediğim gibi hiçbiri hasada hazır değil. Hasada hazır olmayınca da işte hiçbiri hasada hazır olmayınca da yani bir işe yaramıyor şu anda. İyi ki bir çevre böyle kiralamamışız böyle bir anda. Biz 12 mi hasada hazırdı? Evet. Kaç para? 1 milyon. Abicim bizde o kadar para olsa sana giderim kendime traktörü alırdım. Elimiz ne boş. Böyle böyle gideceğiz. Ya mesela biçerdim. Çıkan parayı biriktirirdim. Yani oradan farklı bir şey yapardım. Orada nereye bu arada yani mesela hasat ettik diyelim ki nereye dökeceğimizi falan bilmiyorum.
Aslında var ya, yedek olarak bir tane daha traktör alacaksın da. Yani daha büyük veya daha küçük bir şey. Ama işte şu anda alamıyorum maalesef. Abi bu bölümün fiyatlarına bakmayı düşünüyorum. Hayalini kurduğum traktörün. Hayallerini kurduklarımdan birini. El para yeterse alırız yani. Bu da çift çeker olacak ama onun işi böyle pulluk falan çekmek olacak. Mesela remork çekmek olacak. Bir yerden bir yere bir şey götürmesi olacak. Ne bileyim mesela şu küreklerde bir şey taş maş çekme işi olacak. Mesela ben şuraya taş çektim biraz. Tabi bu bölümde isterseniz taş çekebiliriz. O şeyle, kepçeyle. Hatta bence çekelim. Şunun remorkunu bağlayalım. Taşımızı hemen şuna alalım. Evet, taş satın alınıyor. Biz oraya gidip kendimiz çekiyoruz. Tam bize 900 kilo lazım. Tam. Vallahi da buldum. Haydi gidelim traktörün yanına. Yani traktörleri test etmiş oluruz yani. Önü kalkıyor. Mesela diğer traktörün full kepçe dolunca önü ey yavrum ey yani. Bir ahı görmeniz lazım yani. Ey mi yaman bey mi yaman? Bir bakıyordu ki yani gören olsa sanki üzerine 5 ton yüklemişiz. Meğersem ki 900 kilo. Tam 900 kilo asla, asla az değil ama ya bir traktör kendisi de. Oha lan. Oğlum niye hareket etmiyor? Gaza bastım halde az önce traktör hareket etmedi. Bu arada bu yoldan getirmeyeceğim için şu kapıları örtelim. Ya çünkü bu yoldan gelmeyecek. Ama merak etmiyor da değilim yani ön kalkacak mı kalkmayacak mı diye. 900 kiloda. Yani neredeyse bir ton. Şimdi bu arada bir ton da yani boru değil. Ya gerçekten çok büyük bir merak içerisindeyim. Hadi oyun. Oyun. Oyun kendine gel. Oyun. Yapma şunu.
Arkadaşlar. Oyuna şu anda bir şey oldu. Aha. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Traktör dönmüyor. Durun bakalım bakalım. %100 doldu. Ön kalktı bu arada. Ama gider ya, sanki abartacak bir şekilde değil. Abartılacak bir şekildeymiş bu arada. Yani şu anda ön lastikleri yerden kesildi. Balya makinesini bu arada arkadaşlar alacağım. Ama daha erken bence. Hep. Adam mal ya. Sen salaksın. Senin yüzünden hapishaneye gireceğiz. Mal. Traktörün haline baksanıza ya. Haydi bismillah. İn gari. Burnunu yere indir şu burnunu. Nereye gidiyor? Lütfen şu burnunu yere indirir misin traktör? Ha, indir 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 indir. Gaza basamıyorum ki adam akıllı hiç. Bir denek bassam neler yapacağım da basamıyorum işte. Fren de çalışmıyor. Haydi aslanım. Aferin benim aslanıma, dövme kalmadan uç şuradan değil mi? Telleri uç. Ön lastiğe bak ya. Ön ağırlığı 1 ton 160 kilo olması lazım. Ama 890 kiloyu kaldıramıyor. Keşke tek kaldıramazsa, bir de tarlaya uçuyor.
Lan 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 lan. Ya traktör lütfen yapma şunu. Ben gerçekten korkuyorum yani şuradan bir tane uçacağız diye. Traktör hiç dönmüyor ama. Şimdi şurası çok zor bir yer. Ben buradan Ford vardı ya bizde. Ford'una inebiliyordum ama ya aslında inmiyorduk. Kenardan yukarıdan gidiyorduk. Buradan suyun içine yani düştük. Vallahi ben Ford'dan iyi gelmişim diyecektim. Ben Ford'dan 400 kilo çekiyordum. Bundan 900 kiloya yakın çekiyorum. Sal yere yaz. Bas. Yavaş yavaş abi heyran ara sokaktasın. Abi bir tane düşünsenize ya. Şeyle Ford'dan çektiğimiz bu yükü. Ön bir tane kalkar. Tamam mı? Ondan sonra bir daha inmez. Sonunda. Sonunda. Zıplar mı zıplamaz. Hemen basak şuradan. Ondan sonra videomuzu kapının önünde bitirek durduğumuzda. Yavaş yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarzda videoların devamı gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, seviliyorsunuz. Bay bay.